Nasılsınız? İyi misiniz?
Sizi görmek çok istiyordum, Allah razı olsun.
Ne mutlu bana. Sağ ol sizden de.
Allah iyisin inşallah.
Sağ ol anneciğim. İyi, şükür daha iyi olacağız.
İnşallah inşallah.
Daha iyi olacağız.
Sağlığınıza dikkat edin.
Sağ olun.
Her şeye dikkat edin.
Teşekkür edeceğiz. Sağ olun. Hayırlı işler. Saatler olsun. Kolay gelsin. İyiyiz. Daha iyi olacağız. Teşekkür ederim. Dikkat edin arkanıza arkadaşlar. Hayırlı işler. Yeni bir tezgahı toparlıyorsun. İnşallah hayırlısı bakalım. Pembe domates nereden geliyor?
Domates Antalya'dan geliyor.
Antalya'dan. Güzel. Dün biri Bilecik dedi. Ben hiç Bilecik'te pembe domates.
Daha başlamadı. Ya şimdi başlayacak on beş on beş güne kadar başlar.
Ha. Anladım. Hadi hayırlı işler olsun kardeşim. Kolay gelsin dayıcığım. İyi günler ablacığım. İyi günler. Sağ olun. İnşallah beraber. Beraber. Sağ olun. Nasılsınız? Kolay gelsin. İyi misiniz? Başarılar, hayırlı işler. Allah utandırmasın.
İnşallah. Sağ olun.
Sen. Kaç pazara gidiyorsun?
Yedi pazarımız var. Yedi gün full çalışıyoruz.
Yedi gün. İyi, hadi bakalım. İnşallah işlerin güzel olsun.
Burası AK Parti'nin hocam.
He?
Burası AK Parti'nin, alamazsınız.
Burası milletin, millet.
Hayır kızım. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Şey, yük taşımam lazım.
Devlete size zeval vermesin.
Amin. Hepimize tabii ki.
Başkanım tekrar başarılar diliyorum.
Eyvallah, çok sağ ol.
İnşallah, inşallah beraber kazanırız.
İnşallah.
Yüzde altmış.
İnşallah.
Fazla eksik istemiyorum başkanım.
İnşallah. İnşallah.
Senin için.
Allah razı olsun, hep beraber.
Evet.
Desteklerimiz hep size.
Allah'a emanet başkanım.
Sağ ol. Sizlerden de destek olursa öyle olur.
Eyvallah.
Hadi işleriniz.
Sizi alkışlıyoruz.
Sağ ol kardeş. Sağ ol kardeşim. Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Sizi tebrik ediyoruz.
Sağ ol her zaman.
Sizinle gerçekten gurur duyuyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Gerçekten yani bunu içtenlikle söylüyorum.
Sağ ol.
Biz sizinle gurur duyuyoruz.
Sağ ol. Ne mutlu bana.
Onlar istediği kadarını size söylesinler.
Hiçbir şey önemli.
Biz sizi alkışlıyoruz.
Biz vatandaşımızı seviyoruz kardeş. Aynen öyle.
Vatandaşın yanında olanı başımızın üstünde yeri var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hiç her zaman, her zaman. Sağ ol. İnşallah.
Hoş geldiniz.
Sağ ol kardeşim. İyi misin?
Çok tebrik ediyorum. İyiyim. Çok teşekkürler.
Çok sağ ol. Allah iyilik versin. Daha güzel olacağız.
İnşallah bu sefer ayağa kalkacağız.
Teşekkür ederim. Tamam.
Esnafımız Siverekli. Siverekli acı biber aldık, hakaretli konuşanın ağzına sürmek için. Hoş geldin başkanım.
<laughs>
Evet. Siverekli kendisi.
Neyse. Biz acıyı ağzımızı tatlandırsın diye yiyelim de o acı konuşanları, yalan iftira atanları Allah ıslah etsin. Tamam.
Tamam, bu daha iyi oldu.
Hadi. Hadi.
Abi sana
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. Başarılar.
Önümüzü açın başkanım.
İşler. Vallahi buradayız. Çekim yani ya. Yürüyeceğim ben.
Örgütten arkadaşlar
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Teşekkür ederim.
alacak deyin şeylere başkanım.
Çok bekliyoruz.
Gelin geri geri.
Gelin.
Hadi gel.
Gel yanına.
Gel. İyi pazarlar. Nasılsın? İyi misin?
Sağ ol.
Arkadaşlar, örgütten arkadaşlar
Sağ olsun. Evet. İyi pazarlar. İyi alışverişler. Merhaba kuzum. İyi misin? İkizler mi yoksa?
İkizler, bu sabah sizi izledik. Videonuzu gördüm. Şimdi görünce dayanamadım.
Allah bağışlasın.
Resim çekilmek istiyorum. Her zaman
Başkanım, altmış bir yaşındayım, sandığa nöbetçiyim. Görev verin, sandığa sahip çıkalım.
Tamam, beraber çıkacağız.
Ben gelir çıkacağım.
Tamam. Burada mı oturuyorsunuz?
Ben buradayım. Sandıkta bekleyeceğim başkanım. Görev verin.
Başkanım. Burada bak.
Geldi, ziyaretime geldi başkanım.
Sandık başkanım şöyle.
Anne gel birlikte çekilelim. Çok
Şöyle yap.
Tamam.
Tamam. Sağ ol. Kolay gelsin. Hayırlı.
Tamam.
Tamam. Selam söyle. Hepsi benim arkadaşım.
Ben Samandağlıyım.
Başarılar. Nerede okuyorsun?
Ben Samandağ'dan geldim.
Ha, Samandağ'dan geldin.
Evet. Sizi görmedim diye çok üzüldüm.
Sağ ol canım. Başarılar. Mutlu oldum seni gördüğüme. Bir isteğin var mı?
Sağ olun. Sadece siz kazanın. Her şey çok güzel olsun.
İnşallah güzelim.
İnşallah.
Adın ne?
Diyar.
Diyarcığım.
Evet.
Hadi ailene selam söyle. Tamam mı güzel kızım?
Samandağ'da size oy veriyor şu an.
Harikasın. Hadi bakalım. Güzel. Tamam tamam tamam. Gel hadi.
Başkanım kombinimi yaptım, sandığa öyle gittim.
İyi ki varsın.
Mavi gömlek, <laughs> kolları kıvrık.
Harikasın. Sağ ol.
Biz de öyle gittik sandığa.
Teşekkür. Ne tezgahın var?
Zeytin zeytinyağı. Babam satıyor, ben İTÜ'de okuyorum, ona yardıma gidiyorum.
Helal. Ay. Oh, muhteşemsin. Tebrik ederim seni. Ev nerede?
İnşallah alacağız başkanım.
Evim Bursa'da, Bursalıyım ben. Evet, Bursalıyım.
Harika. Bir isteğin var mı bizden?
Bir isteğim, gelin. Başımıza gelin artık.
Tamam, tamam.
Size, size çok ihtiyacımız var.
Neresi de Bursa'nın?
Orhan Gazi.
Çok güzel.
Efendim çekiyorum.
Allah razı olsun. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim çok şükür. Vallahi sana dua ettim Ümre'de.
Allah razı olsun.
İnşallah kabul
Sağ ol anacığım. Teşekkür.
Şimdi bütün bayanlar, kaç tane bayan aynı şey.
He abla.
Adam çalışıyor. Devlet işine de çalışıyor ama evde karıya para vermiyor. Anlatabiliyor musun? Çocuk ediyor, günde bir tane de çocuk ediyor. Allah razı olsun yardımlarda da, yardımlarda da çocukları bakıyor. Ha evet. Bir kuruş para vermiyor. Bu adamlar maaşının yarısını karıya versinler. Bütün başbakanlar kim olursa olsun, hangi başbakan olursa olsun.
Bizim bizim ailenin ihtiyacı ile ilgili hazırladığımız modelde iktidara geldiğimizde aileye verilecek yardımı bir karta para yükleyip kadınlara vereceğiz. Günler, iyi pazarlar. Gel, gel.
Git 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 git.
Gel.
Beni alsana kardeşim. Başkanım.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Başkanım.
Gel ablacığım, gel ablacığım.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hayırlısı, iyi olacak, hoş geldin.
Sağ ol.
Gel ablacığım, gel.
Sağ ol.
Merhaba. Sağ ol ablacığım. Sağ ol ablacığım.
Hoş geldin, hoş geldin.
Merhaba, nasılsınız? Sizlerle beraber. Sağ olun.
Hoş geldin.
Sizlerle beraber.
İnşallah kazanacağız bu sefer.
İnşallah. Kolay gelsin. Kızım görüşürüz. İyi pazarlar dileriz. Kolay gelsin. Bereketli geçsin gününüz.
Bereketli. Pazarı pahalı.
Pahalı.
Her yeri pahalı etti.
Kim? Kim etti?
Başkanlar etti.
Kim etti ama? Hükümet, ben ekonomiden sorumlu değilim ki.
Her şey çok güzel olacak dediniz ama görüyorsunuz ekonomiyi.
Ekonomiyi ben yönetmiyorum, hükümet yönetiyor.
Hükümetimizden memnunuz. Çok memnunuz.
E nasıl oluyor?
Allah başımızdan eksik.
Hayır nasıl oluyor be ama dediğini anlamadım.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Hayır, de, hayır eko, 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 fiyatlar diyorsun, hükümetten memnunum diyorsun. Bir de. He?
Memnunuz, Allah başımızdan eksik.
O zaman kendini kandırma o zaman.
Allah başımızdan eksik.
Hoş geldin. Hoş geldin. Kardeşim sefalar getirdin.
Güzel abla.
Nerelerdesiniz? Gözlerimiz yolda kaldı. Bizi bir an önce kurtarın da. Haydi bekleyirik sizi.
İnşallah.
Bekleyirik hadi.
Sağ ol anneciğim.
Umudumuz olun hadi.
Öpüyorum seni. Sağ ol.
Yorulduk beklemekten.
Az kaldı öyle öyle.
Tamam.
İnşallah.
Hadi.
İnşallah anneciğim.
Hadi kardeşim Allah
Sağ ol.
Ricam var. Sadece oylarımıza sahip çıkmak istiyorum.
Hem hem ekonomi kötü diyor hem de Allah başımızdan eksik etmesin.
Ha, aynen.
Annemin selamı var. Ekrem Başkanım.
İyi pazarlar.